Patlak olan bisiklet şamreli nasıl tamir edilir? Öncelikle bisikletimizin iç şamreline hava basıyoruz. Şişirdiğimiz iç lastiği su dolu bir kabın içerisinde gezdirerek patlak yeri tespit edeceğiz. Görüldüğü gibi patlak yeri tespit ettik. Şimdi lastiğin diğer yerlerini de tam tur atarak başka patlağın olup olmadığını kontrol edeceğiz. İç lastiği suyun içinde tam tur attırdık. Başka patlak yerin olmadığı görüldü.
Tamam.
İç lastikte tespit ettiğimiz patlak olan yeri zımpara ile temizliyoruz. Yapışmayı engelleyecek toz ya da tortuları zımpara ile temizleyip suyla yıkayıp bezle kuruluyoruz. Soğuk yamayı hazırlıyoruz. Soğuk yama seti içerisindeki yapıştırıcıyı lastiğimizin patlak bölgesine sürüyoruz. Yapıştırıcımızı yama genişliği kadar sürüyoruz. 1-2 dakika kadar yapıştırıcının kurumasını bekliyoruz. Aynı yapıştırıcıdan yama yüzeyine de sürüyoruz. Bekleme süresi bittikten sonra düzgün bir şekilde patlak olan bölgeye yapıştırıp el ile bastırıyoruz. Soğuk yamanın yapıştırma işlemi bittikten sonra dış lastiğin içini el ile kontrol ediyoruz. Herhangi bir yabancı cisim, çivi ya da ona benzer bir cisim varsa çıkartıyoruz. Soğuk yama yapıştırma işlemi tamamlandı. Öncelikle iç lastiğimizi jantın sibop deliğinden yerine takıyoruz. Diğer yerlerini de el ile düzgün bir şekilde lastiğin içine yerleştiriyoruz. Lastiği çevirerek iç lastiği dış lastiğin içine yerleştirip düzgün yerine oturduğunu kontrol ediyoruz. İç lastiğin yerleştirme işlemi tamamlandıktan sonra dış lastiği jantın içine takıyoruz. Çevirerek dış lastiğin jantın içine tamamen geçtiğini görüyoruz. En son kısmını da yerine oturttuktan sonra bir tur attırıp lastiğimizin tamamının takıldığından emin oluyoruz. Tamir edilen bisiklet lastiğine havasını basıp kontrolümüzü yapıyoruz. Yeteri kadar hava bastıktan sonra bisiklet tekerimizin soğuk yama tamir işlemi tamamlanmış oluyor. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.